Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.
Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizinle Rise Online oyununu oynamaya devam ediyoruz. Bugün yanımda gördüğünüz gibi Meryem Hafsa ile birlikte balıkçılık mesleğinde bu şekilde devam ediyoruz. Dün saat öğlen 1.30 gibi balıkçılığa bıraktım arkadaşlar. Balıkçılıkta kastığım, önceki videomda biliyorsunuz arkeoloji kasmıştık. O zaman balıkçılık seviyemiz 24 ve %87 seviyelerindeydi. %11 seviyesine geldi. 25 seviye olmuş. Gayet de güzel ilerlemiş. Şimdi biz burada ne kastık? Burada kastığımız balıklar Sea bass, işte fishbone, horse, mullet, blue crab, shrimp, sailor boot, Kashion star, bonito, carp, red snapper. İşte İngilizce tam olarak düzgün değil ama okuyabildiğim kadarı. Flounder, message in a bottle, skipjack, catfish, blood star. Bu kadar bir balık kasmışız adet olarak da gördüğünüz gibi. Gayet de güzel baktığınız zaman. Şimdi biz burada bize işimize yarayan, para eden balıklar hangileri? Gel bakalım. Bir bakalım. Şöyle carpa bir bakalım. Mesela şimdi bilen var, bilmeyen var. Bilmeyenler için arkadaşlar şöyle bir sistem kurdum. Bir saniye kızım. Babacığım bir dakika, benim babam. Oy güzel güzel kızım benim. Bak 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 bak. Bak bak bak, kamera var, gördün mü? Kamera bak, seni çekiyor kızım benim. 11K'ya şu an işte gördüğünüz gibi carpa alıyorlar. Genelde bu Death Valley'de bu yarıyor arkadaşlar. Death Valley'de çok işe yarıyor bu. Burada HP 100 veriyor. HP by 100 diyor. 10 dakika falan sürüyor. Otur kuzum, otur kuzum, otur babacığım. Otur. Catfish bakalım. Catfish. Bu ne kadarmış? 8K falanmış. 20 tane toplamışız. Şöyle. Balıkların fiyatları bunlar. Hani işe yarayan, işe yaramayanları görüyorsunuz. Kızım da durmadı. Malum. Kızım 1 Mayıs 2022'de doğdu. Böyle. Kameraya bak kızım. <laughs> 1 Mayıs 2022'de doğdu. Şu an 12 Ekim 2023. 17 ay 12 günlük bir bebek. Daha çocuk oldu artık. Bebek de demeyelim. Böyle büyüdü. Hatıra olsun. Meryem Hafsa, seni çok seviyorum kızım. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Bir gün babanın böyle videosunu izlersen dersin ki o babam ne güzelmiş ya. Ne yakışıklı adammış, değil mi? Dersin değil mi?
Gitmek mi istiyorsun? Tamam. Gitmek istiyor galiba. Sıkıldı. Sıkıldın mı babacığım? Sıkılma babacığım. Bak gitmek istiyor. Hadi git. Hadi git. Hadi git. Ara sıra gelir böyle. Artık videonun başlığına koyarız. Şimdi Bloodstar. Şöyle gördüğünüz gibi 1K'ya Bloodstar var. Ondan sonra Red Snapper. Burada aslında para eden balıklar belli başlı ama burada görülmesi açısından, arkadaşlarımızın görmesi açısından Mesage evet 7.5K'ymış. Normalde hiç yok. Action House'da varmış sadece. Action House'da biliyorsunuz offline pazar. Bunlar para etmiyormuş hiç hem de. Fusion bunlar 1K'ymış arkadaşlar. Old Sailor, yani bu tür balıklar. Şuna bir bakalım arkadaşlar. Bunlar da tanesi 6K civarında. Bu şekilde 143 tane toplamışız. Yani hesaplayacak olursak ne kadar topladık diye hesaplayacak olursak da hesaplayacağız. Şimdi şöyle. İşe yaramayanları hesaplamayalım. İşe yarayanları hesaplayalım. O zaman ortaya çıkacaktır maliyet. Horse Mackerel. Ortalama tanesi 1393'e koymuşlar. Bunlar zaten çöp. Şöyle. Gene biz bakalım. Şimdi bu oyunu oynayan bilen zaten kesim biliyor. Bilmeyen kesim de var arkadaşlar. Bilmeyen kesim için de böyle gösteriyoruz. Evet, biz şimdi bu balıkların içerisinden Horse'yi, Shrimp'i ve Catfish artı Carp'ı koyacağız arkadaşlar. Bakalım ne kadar bir kar elde etmişiz. Şöyle Catfish diyelim. Hesap makinesini açalım. Bakalım Catfish ne kadar? Ortalama 8250. Burada yok. Tamam. 8K'dan ya da 8.5K'dan bunu hesaplayalım. 8.5 çarpı 20 170K. 170K bunlar yapıyor. Ya ortalama yani burada 20 saatlik bir farm var arkadaşlar. 11K'da çarpları hesaplayalım. 11 çarpı 23 253 170 daha 253 423 423 tamam 423 şöyle oyuna yazalım. Şuraya yazalım. 423 unutmamak açısından. Sihirim P. Şöyle bakalım arkadaşlar. En ucuzu 6K. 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 6 çarpı 143 eşittir 858. 858. Şuraya yazalım. 858. Horselere bakalım. Horse maçkareller. Bunlar ne kadar abi? Allah Allah. O çıkmadı. Tamam, 1393'e 1200. Ortalama 1300 diyelim. 1300 çarpı 283. Şöyle 283. 367. 368K. 368. 368. Şimdi hesaplayalım. Toplam 423.000 858.000 368.000. Evet.
1M 649K bir para elde etmişiz arkadaşlar. Yani bu kadar süre içerisinde. Yani açıkçası çok büyük bir meblağ değil ama şöyle düşünün. Diyelim ki siz bir işiniz var, işe gittiniz. Yani 2 günlük, 3 günlük bir işe gittiğinizi düşünün. Ortalama zaten günde 4000 tane, 4500 tane falan worm harcıyor arkadaşlar ortalama. Fazlası da olabilir, eksiği de olabilir. Tam olarak adedini bilmiyorum. Yani bu 2-3 gün iş aşamasında 2 PC'niz olsa ortalama, hani tabii ki bu değişebilir adet olarak. Hani farklılık da gösterebilir. Yani ortalama burada bu civarlarda para kazanıyorsunuz. Yani çok büyük bir para değil aslında ama hani hiç yoktan mesela hani boş durmaması açısından yani iyidir yani. Diğer türlü zaten hani bilgisayarı kapatıp gitseniz yani bilgisayarınız dinlenir, elektrik yakmaz dersiniz. Ama bu türlü de hani benim nacizane tavsiyem yapabilirsiniz ki neden? Mesleklerden de fishing'i kasarsınız. Mesela AFK bırakan oyuncular var. Fishing'ini kasan arkadaşlar var. Bence çok iyi yapıyorlar. Ben de çok yaptım. Karakterimi 25 seviyeye kadar getirdim. Mesleğini fishing'de. Biliyorsunuz arkeolojide biliyorsunuz 4 seviyede kalmıştık. Onun devamını getireceğiz. Bu videomuzda fishing mesleğini ne kadar kazanılır, ne yapılabilir bunu öğrendik. 20 seviyeli bir Epic Fishing Root'ta. Bunun 30 seviyesi çok daha farklı yerlere gidiyor arkadaşlar. Yani bunu alıp da Death Valley'e gittiğiniz zaman farklı farklı balıklar toplayabiliyorsunuz. Farklı kutu kutu gibi balıklar var mesela. Onlardan toparlayabiliyorsunuz. İsimlerini bilmiyorum şu an. Ben de zamanla inşallah onları da öğreneceğim. Onları öğrendikçe sizlere de bilgi vereceğim. Ama 10 seviyede hani pek para bırakmıyor diyebilirim. Ama şöyle bir şey var. Diyelim ki yani uzun vadeli bırakacaksınız. Bir seviyede bırakacaksınız karakterinizi. İşte 45 seviyelerdesiniz, 50 seviyelerdesiniz. Bir seviye olta takıyorsunuz. Burada yapmanız gereken şeyi size söyleyeyim. Horse Mackerel kasarsınız. Horse Mackerel'de tanesi 1.5K. Ortalama bir haftada, yani tahminimce yani bir haftada arkadaşlar, yani bir haftaya da 10 güne kadar, yani bir hafta 10 gün içerisinde 30-35 milyona kadar bir nakit para bırakır yani masrafları çıktığınız zaman. 30 milyon diyelim yani 30 milyon rahatlıkla para bırakır arkadaşlar sizlere. AFK bir şekilde bırakırsanız ki zaten bunu uzun vadeli yaparsanız yani seviyeyi de arttırırsınız. Ekstra premium, yani burada premium bu etkinlikler falan olduğu zaman daha fazla verebilir. Burada zaten genelleme bütün bilgiler yazıyor. Nerede ne verdiği falan vesaire. Premium gerçekten hani kullanışlı bir premium. Size böyle bu şekilde binek veriyor. Binekte koşabiliyorsunuz. Gayet de güzel. Yani tavsiye ederim. Premium alın ve karakterinizin seviyesini kasın. Seviye kasarsanız bence daha iyi olur. İleride Death Valley'de biliyorsunuz. Death Valley'de çok büyük bir etkinlikler var yani. Örnek veriyorum.
Burada geçen gün Lucky Draw'dan bize şurada, burada değil bankada galiba. Şu an üstümüze kilitlenmiş o eşyalar. Onları alabiliyor muyuz da bilmiyorum. Bakalım. Bakayım alabiliyor muyuz? Alabiliyormuşuz ama koyamıyoruz. Kilitlenmiş çünkü. Tamam. Geçen gün bize şey attı. Kastığımız şuradan pumpkinler var. Pumpkin kastık biliyorsunuz. Pumpkin'de arkadaşlar mob olarak şöyle size söyleyeyim ismini. İsmi neydi o mobun? Hemen bakalım. Spooky diye moblar var arkadaşlar. Spooky. Spooky'ler bu Lucky Draw 15 seviyeye geldiği zaman, ben arkadaşımdan öyle duymuştum. 15 seviyeye geldiği zaman bu Death Valley'de belirli noktalarda sabit çıkan bir şey ve 4 saat sürüyor. 4 saat boyunca siz o belirli noktalarda sabit çıkan yerlerde bunları kesebiliyorsunuz. Tabii kase oluyor, işte ırk geliyor vesaire. Şansınıza artık ne çıkarsa. Hani bana tavsiye edecek, hani abi işte biz nasıl kasabiliriz orada, tek kassak nasıl olur? İteminiz varsa tek kasabilirsiniz. Kase atıp da alırsınız. Ama iteminiz çok yoksa benim size tavsiyem 2 kişilik parti kurun. Ve arkadaşınızla anlaşmalı bir şekilde, yani kendi aranızda <laughs> konuşun, yani olayı çözün derim. Onun haricinde başka bir bilgi vermeyelim. Bildiğimiz bunlar. Bu da geçen gün Dragon'dan atmıştı. Dragon slotundan. Dragon'da kasanlar bilir. Bayağı bir güzel yani item. 9M civarı bir para yapıyor. Şu an bankamız dolu, hiçbir şey koyamıyoruz. Bu arada Horse Masquerade'ler 8 ya da 10 gün içerisinde 23.000 24.000 adet çıkıyor arkadaşlar. 8-10 gün full AFK bırakırsanız, oyun bilgisayar falan kapanmazsa bu şekilde. 30 seviyeli Unique Fishing Rod'u da arkadaşlar, 30 seviyeli Unique Fishing Rod'u Hadlarda kullanabiliyorsunuz. Bu Elite Fishing Rod'u da almanız gerekiyor. Buradan almayın, pazarlarda daha ucuzdur. Pazarlarda daha uyguna bulursunuz. Bunu takıp arkadaşlar, yani 70 seviyeli bir karakter olmanız lazım. Taktığınız zaman Death Valley'de balık tutabilirsiniz bununla. Bunun haricindeki oltalarla balık tutamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunu da bilgisini verelim. Unique zaten biliyorsunuz ki böyle 30 seviyeli, yani 80 seviye olmamız lazım. Bunu da pazarda bulursunuz. Onun harici diyecek başka bir şey yok. Umarım video anlaşılır olmuştur. Yani bilmeyenler için de öğretici bir video olsun istedim. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Diyeceklerim bu kadar. Fishing ile alakalı. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.